İl Özel İdaresi'nin 07.07.2020 tarih ve 6636 sayılı yazısı ile Kırklareli İli Merkez İlçesi Demircihalil Köyü 151 ada 8 parsel numaralı taşınmaz üzerinde Ulusal ve Yerel Medya Dinlenme Tesisleri Projesi kapsamında 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planı yapılması teklifinin görüşülmesi.
Teklif.
Konu: İmar Planı. İlgi: Öznur Tüzün'ün 7 Temmuz 2020 tarih ve imzalı dilekçesi. Kırklareli ili Merkez İlçesi Demircihalil Köyü 151 ada 8 parsel numaralı taşınmaz üzerinde Ulusal ve Yerel Medya Dinlenme Tesisleri Projesi kapsamında 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama İmar Planı yapılması talebinde bulunulmuştur. 1/25.000 ölçekli Kırklareli İl Çevre Düzeni Planı'nın tarım alanları başlıklı 3.1.2 maddesine göre hazırlanan 1/1000 ölçekli uygulama imar planı ve 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ile plan izah raporları ve imar planı yapılmasına ilişkin ilgili kurum ve kuruluşların görüş yazıları ilişikte sunulmuştur. 3194 sayılı İmar Kanunu 8. maddesi, 5302 sayılı İl Özel İdaresi Kanunu 6. ve 10. maddesi ve 1/25.000 ölçekli Kırklareli İl Çevre Düzeni Planı uygulama hükümlerinin ilgili maddelerine göre konunun görüşülerek karara bağlanması için evrakın İl Genel Meclisi'ne havalesini rica ederim. Bilal Kuşoğlu, Vali adına Genel Sekreter.
Teşekkür.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, daha önce biliyorsunuz bu tür uygulamalarda öncelikle İmar Komisyonu gidip yerinde görüyordu sahayı.
Buyurun.
Bu tür bir imarın yapılmasına uygun olup olmadığı hususunda bir kanaat belirtiyordu idareye. İdare onun ardından kurumlara yazılarını yazıp görüşlerini alıp dosyayı tamamladıktan sonra tekrar komisyona getiriyordu. Bu dosyada bu tür bir dosya. Şimdi kurum görüşleri tamamlanmış. İmar ve Bayındırlık Komisyonu tarafından incelenmek üzere de meclisimize sunulmuş vaziyette dosya. Bu vesileyle konunun araştırılmak üzere İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havalesinin uygun olacağı kanaatindeyiz Sayın Başkan.
Evet, teşekkür ederim. Nihat Bey.
Sayın Başkanım, biz Adalet Partisi grubu olarak 3. Maddenin İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havalesini öneririz.
Evet arkadaşlar, gündemimizin 3. maddesiyle ilgili gerekli incelemeleri yapmak üzere işte bu evrakların tamam olup olmadığı, uygunluğun olup olmadığı yasalara her türlü incelemeleri komisyon yaparak meclisimize bir rapor hazırlayıp sunacaklar.
Onları inceleyecek, komisyon inceleyecek.
Bu anlamda 3. maddeyi İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem.